Merhaba, bugün belki de hepimizin bildiğini sandığı, e, hatta belki hiç sorgulamadığı bir konuya giriyoruz. Kur'an'da adı geçen İsrail karakteri, geleneksel olarak hep Hazreti Yakup olduğu söylenir, değil mi? Peki ama bu bilgi Kur'an metninin kendisinde ne kadar sağlam bir temele oturuyor? Gelin beraber bakalım.
Evet, bu çok yaygın bir kabul. Yani İslami gelenekte, tefsirlerde falan İsrail dendiğinde akla hemen Yakup peygamber gelir. Ama bunun kökenine indiğimizde, dediğin gibi işin rengi biraz değişiyor. Kaynak daha çok Tevrat anlatıları aslında. İşte bugün ele alacağımız Yasin Meral'in araştırması da tam bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki sadece Kur'an'a baksak durum farklı olabilir.
Elimizdeki kaynak da zaten bu. Yani Yasin Meral'ın bu konuyu sadece Kur'an ayetleri üzerinden metnin kendi içindeki işaretlerle inceleyen bir araştırması. Amacımız da aslında bu araştırmadaki e, argümanları, bulguları sizlerle paylaşmak. Şöyle bir bakalım istiyoruz. Geleneksel çerçevenin dışına çıkıp Kur'an, İsrail hakkında kendisi ne diyor?
Aynen öyle. Yani bir an için Tevrat ne demiş, gelenek ne diyor bunları bir kenara koyup saf bir şekilde Kur'an metnine odaklanacağız. Kur'an'da İsrail kimliğiyle ilgili ne gibi ipuçları var? Hangi ayetler bize yol gösterebilir? Ve tabii araştırmacı bu ipuçlarından nasıl bir sonuca varmış, hangi tezleri ortaya atmış, adım adım ilerleyelim.
Tamam, o zaman şuradan başlayalım. Bu geleneksel İsrail eşittir Yakup anlayışı nasıl bu kadar yerleşmiş? Tevrat ne anlatıyor tam olarak?
Temel dayanak Tevrat'ın Tekvin yani yaratılış bölümü. Orada anlatıldığına göre Yakup bir gece e, kimliği tam belirtilmeyen tanrısal bir varlıkla, bazıları tanrı der, bazıları melek der, sabaha kadar güreşiyor ve sonunda galip geliyor.
Güreşiyor ve galip geliyor.
Evet, bunun üzerine de o varlık ona İsrail adını veriyor. Anlamı da genellikle Tanrı ile güreşen veya Tanrı'ya galip gelen şeklinde çevriliyor. İşte bu olay, yani bu isim verme hadisesi, geleneksel özdeşliğin ana kaynağı.
Hmm, Tanrı'yla güreşen anlamı tabii İslam'ın temel tevhid inancıyla, yani Allah'ın mutlak birliği ve üstünlüğü ilkesiyle pek de e, uyumlu değil gibi duruyor. İslam alimleri bu anlamı nasıl ele almışlar peki?
Çok doğru bir nokta. Zaten alimler de bu anlamı, yani bu literal anlamı sorunlu bulmuşlar. Tevhid akidesine aykırı gördükleri için genelde bu ismi doğrudan böyle çevirmek yerine daha İslami bir çerçeveye oturtacak şekilde tevil etmişler, yani yorumlamışlar.
Ne gibi anlamlar yüklemişler mesela?
Mesela Allah'ın kulu anlamına gelen Abdullah gibi veya Allah'ın seçkini yani Safiyullah ya da geceleyin Allah'a doğru yürüyen, yolculuk eden manasında Seriyullah gibi daha olumlu anlamlar türetmişler. Ama unutmamak lazım, bu yorumların çıkış noktası yine de Tevrat'taki o güreş anlatısı. Hatta Tevrat'ın Yakup'u başlangıçta biraz hileci gibi resmettiğini de eklemek lazım. Kardeşi Esav'ı aldatıyor, babasının kutsamasını hileyle alıyor falan. Sonra bu karakter İsrail'e dönüşüyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Peki gelelim Kur'an'a. Kur'an bu konuda ne diyor? Ya da belki sormamız gereken asıl kritik soru şu, Kur'an ne demiyor? Bu kadar yerleşik bir kabule rağmen Kur'an metni bu Yakup eşittir İsrail denklemini destekliyor mu?
Araştırmanın belki de en çarpıcı bulgusu burada. Şöyle ki, Kur'an'da İsrail veya İsrailoğulları yani Beni İsrail ifadesi tam kırk üç defa geçiyor. Oldukça sık. Hazreti Yakup'un ismi de on altı yerde anılıyor.
Evet.
Ama bu kadar çok bahsetmesine rağmen Kur'an'ın tek bir yerinde bile Hazreti Yakup'a İsrail denmiyor. Ya da bu iki isim arasında hani Yakup ki o İsrail'dir gibi doğrudan bir bağlantı kurulmuyor hiçbir ayette. İşte bu sistematik sessizlik araştırmacıya göre çok manidar, üzerinde durulması gereken bir şey.
Hatta Yusuf Suresi, yani Hazreti Yusuf'un hayatı, ailesiyle ilişkileri, babası Yakup'la olan o duygu dolu diyalogları, bütün bu detayların anlatıldığı surede bile, ki orada çok merkezi bir figür, İsrail adı hiç geçmiyor, öyle mi? Bu gerçekten dikkat çekici bir yokluk yani.
Aynen öyle. Üstelik Kur'an'da bir terminoloji farkı da var gibi görünüyor. Mesela Hazreti Yakup'un ailesinden, onun soyundan gelenlerden bahsederken genellikle Ali Yakup ifadesi kullanılıyor. Yani Yakup'un ailesi, soydaşları gibi. Ama İsrail'in soyundan bahsederken hep istisnasız Beni İsrail deniyor. İsrail'in oğulları, takipçileri, soyu anlamında.
Bir yanda Al, diğer yanda Beni.
Evet, araştırmacı diyor ki bu tutarlı ve sistematik kullanım farkı belki de Kur'an'ın bu iki ismi bilinçli olarak farklı karakterler veya soydaşlar için kullandığının dilsel bir kanıtı olabilir.
Araştırmada bir de Meryem Suresi elli sekizinci ayete dikkat çekilmişti. Orada Allah'ın nimet verdiği peygamberler sayılırken e, İbrahim'in soyundan ve İsrail'in soyundan min zurriyeti İbrahim'e ve İsrail'e diye bir ifade var. Şimdi Hazreti Yakup zaten Hazreti İbrahim'in torunu, yani İbrahim'in soyundan. Ayette hem İbrahim'in soyu hem de İsrail'in soyu diye ayrı ayrı zikredilmesi sanki İsrail'i Yakup'un da dahil olduğu İbrahim soyundan ayrı bir kol olarak mı konumlandırıyor?
Çok yerinde bir tespit, ayeti bu şekilde okumak pekala mümkün ve zaten araştırmanın temelindeki metodolojik ilke de bu. İsrail'in kimliğini belirlerken Tevrat'ı veya geleneği değil, Kur'an'ın kendi ifadelerini, kendi anlatı bütünlüğünü esas almak. Yani eğer biz Tevrat'ı mutlak doğru kabul edip Kur'an'ı ona göre yorumlarsak, o zaman aslında Tevrat'ı Kur'an'ın üzerine koymuş, onu hakem yapmış oluruz. Bu da İslami usule uygun değil.
Anlıyorum.
Hatta yazar şuna da dikkat çekiyor.
Kur'an, Hazreti Musa'ya verilen vahiylerden bahsederken genellikle doğrudan Tevrat kelimesini nadiren kullanıyor. Onun yerine daha çok el-kitap diyor, Furkan diyor, el-lev, levhalar diyor. Yani kendi terminolojisini kullanmayı tercih ediyor. Bu da gösteriyor ki Kur'an'ı anlamak için öncelikle onun kendi kavramsal dünyasına girmek gerekiyor.
Peki, madem Kur'an Yakup ile İsrail arasında bir bağ kurmuyor, hatta farklı kullanımlar var, o zaman akla şu soru geliyor. İsrail kim olabilir? Yasin Meral'in araştırması bu noktada bazı e, iddialar ortaya atıyor demiştik. Birincisi İsrail'in Yakup olmadığıydı. İkinci iddia ise bayağı çarpıcı. Acaba İsrail Kur'an'da olumsuz bir karakter, negatif bir figür olabilir mi?
Evet, bu da önemli iddialardan biri. Birkaç dayanağı var. Birincisi az önce konuştuğumuz Tevrat'taki o Tanrı ile güreşen gibi İslami açıdan sorunlu anlam potansiyeli. İkincisi ve Kur'an açısından daha direkt olanı Ali İmran suresinin doksan üçüncü ayeti. Ayetin meali yaklaşık olarak şöyle: Tevrat indirilmeden önce İsrail'in kendi nefsine haram kıldığı şeyler dışında bütün yiyecekler taam İsrailoğullarına helaldi, hıllen.
Şimdi bir insanın kendine bir yiyeceği haram kılması, bu neden olumsuz olsun ki? Yani kişisel bir diyet, bir perhiz gibi bir şey olamaz mı?
Olabilir tabii tek başına bakınca. Ama araştırmacı diyor ki, ayetin bağlamı ve kullanılan kelimelerin derinliği düşünüldüğünde bu basit bir kişisel tercihten öte bir anlama gelebilir.
Ne gibi?
Mesela vahye dayanmadan, Allah'tan bir emir gelmeden kişinin kendi hevasına, kendi arzusuna göre dini kurallar koyması, helali haram kılması anlamına gelebilir. Ki Kur'an Allah adına hüküm vermeyi, onun belirlediği helal haram sınırlarını keyfi olarak değiştirmeyi çok sert eleştirir. Allah'ı iftira olarak görür.
Yani kendi nefsine haram kılmak ifadesi bir nevi kendi kafasına göre kural uydurmak gibi mi yorumlanıyor?
Aynen. Araştırmacı bir adım daha ileri gidip, ayetteki kelimelerin sadece yaygın anlamlarına değil, kök anlamlarına ve Sami dillerindeki kullanımlarına da bakıyor. Mesela taam kelimesi. Genelde yiyecek diye çevrilir ama kökeninde emir, buyruk, ferman, otorite, düzen gibi anlamlar da taşıyor. Aynı şekilde hillen kelimesi de sadece helal değil, çözülmüş, serbest bırakılmış, açıklığa kavuşturulmuş, netleştirilmiş gibi anlamlara da gelebiliyor.
Bu alternatif anlamlarla bakınca ayet nasıl bir mana kazanıyor peki?
İşte bu kelimelerin daha geniş anlamlarını hesaba katınca araştırmacı ayetin şöyle de anlaşılabileceğini söylüyor.
İsrail'in kendi kendine haram kıldığı, yani uydurduğu, ilahi dayanağı olmayan hükümler, otorite iddiaları, düzenlemeler hariç, diğer tüm emirler, buyruklar veya yiyecekler İsrailoğulları için zaten Allah tarafından açıklanmış, netleştirilmiş, helal kılınmıştı. Bu yorum, İsrail figürünün Allah'ın dinine kendi yorumlarını, belki de vahye aykırı yasaklar veya kurallar eklemiş olabileceği ihtimalini gündeme getiriyor.
Oldukça farklı bir bakış açısı.
Evet. Hatta yazar, Yahudi geleneğinde de kökeni tartışmalı olan Şabat yasağı gibi bazı uygulamaların acaba bu tür bir e, beşeri ihdasın sonucu olup olamayacağı sorusunu da ortaya atıyor. Ayetin devamında gelen de ki, eğer doğru sözlü iseniz Tevrat'ı getirip okuyun meydan okuması ve Allah adına yalan uydurma vurgusu da bu yorumu destekleyebilir diyor.
Bu gerçekten ezber bozan bir yorum olmuş. Geleneksel anlayışla arasında dağlar kadar fark var. Peki üçüncü iddiaya geçelim. Eğer İsrail olumsuz bir karakterse nasıl oluyor da soyundan peygamberler geliyor? Kur'an bunu söylüyor mu?
Evet, bu mantıklı bir soru. Ama Kur'an'a baktığımızda bir kişinin olumsuz bir karakter olması onun soyundan peygamberlerin gelmesine engel değil. Bunun örnekleri var Kur'an'da. Mesela Hazreti Nuh'un inkarcı oğlu var, gemiye binmeyen. Veya Hazreti İbrahim'in babası olarak zikredilen Azer var, putperest olduğu söyleniyor. Yani bir kişinin hatası, günahı veya sapkınlığı Allah'ın onun soyundan salih insanlar, hatta peygamberler seçmesine mani değil.
Anladım.
Zaten az önce konuştuğumuz Meryem suresi elli sekizinci ayet çok açık. Ne diyordu? İbrahim'in soyundan ve İsrail'in soyundan seçilen nebilerden bahsediyordu. Demek ki İsrail kim olursa olsun, olumlu ya da olumsuz, Kur'an onun soyundan en az bir nebi geldiğini kendisi teyit ediyor.
Peki bu durum, yani İsrail'in potansiyel olarak kurucu ama belki sorumlu bir ata olması, bu İsrailoğullarının tarih boyunca peygamberlerle neden bu kadar çok çatıştığını, onları neden sık sık yalanladıklarını, hatta öldürmeye kalkıştıklarını anlamamızda bir ipucu olabilir mi? Yani belki de peygamberler, ataları İsrail'in kurduğu o belki de bozulmuş sisteme karşı çıktıkları için mi bu kadar dirençle karşılaştılar?
Araştırmacı tam da bu olasılığı ciddi bir ihtimal olarak görüyor. Yani şöyle bir senaryo düşünülebilir. İsrailoğullarına gönderilen nebiler ve onlara verilen vahiyler, Kur'an'ın tabiriyle el-kitap, Furkan vesaire, belki de ataları İsrail'in, eğer olumsuz bir figürse tabii, başlattığı ve zamanla asli kaynağından uzaklaşmış olan o dini sosyal yapıyı düzeltmeyi hedefliyordu.
Onları tekrar saf tevhide, yani Kur'an'ın ısrarla vurguladığı Millet-i İbrahim'e, İbrahim'in yoluna çağırmayı amaçlıyordu.
Ama İsrailoğulları buna direndi.
Evet, muhtemelen atalarının mirasına, yerleşik düzenlerine, belki de kazandıkları bazı imtiyazlara sıkı sıkıya sarıldıkları için bu çağrıya direndiler. Peygamberleri düzen bozan olarak gördüler. Yalanladılar, düşmanlık ettiler. Kur'an'da dikkat ederseniz, Milleti İbrahim vurgusu sıklıkla tam da Beni İsrail'le ilgili pasajlarda karşımıza çıkar. Adeta bir alternatif, dönülmesi gereken bir yol olarak sunulur. Bu da bu tezi destekleyen bir işaret olarak okunabilir.
Çok ilginç bağlantılar gerçekten. Bu durum İsrail'in kim olduğu sorusunu daha da kritik hale getiriyor. Eğer Yakup değilse, eğer potansiyel olarak olumsuz bir figürse ve soyundan nebiler geldiyse, Kur'an metni bu kişinin kim olabileceğine dair somut ipuçları veriyor mu? Geldik dördüncü iddiaya, yani muhtemel adaylara. Tekrar vurgulayalım, bunlar kesin bilgi değil, metindeki ipuçlarından yola çıkan tahminler, değil mi?
Aynen öyle. Bunlar sadece metinsel bağlantılara dayalı hipotezler, olasılıklar. Araştırmacı üç muhtemel adayı öne sürüyor. Birincisi, Katil Ademoğlu, yani gelenekte Kabil olarak bilinen figür. Maide suresinde Adem'in iki oğlunun kıssası anlatılır. Hani biri diğerini haksız yere öldürür.
Evet.
İşte o kıssa biter bitmez hemen sonraki ayet Maide otuz iki şöyle başlar. İşte bu yüzden min ecli zalike İsrailoğullarına şunu yazdık. Kim bir cana kıymaksızın bir nefsi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Ayetteki o işte bu yüzden ifadesi doğrudan bir önceki kardeş katli olayına işaret ediyor. Yani o ilk cinayet sebebiyle İsrailoğullarına bu ağır hüküm yazılmış. Araştırmacı diyor ki bu doğrudan bağlantı o katil oğlun, yani yeryüzündeki ilk kanı döken, ilk büyük günahı işleyen figürün İsrailoğullarının atası yani İsrail olabileceğine dair çok güçlü bir metinsel karine sunuyor.
Yani ilk katil, İsrailoğullarının atası, yani İsrail olabilir. Bu çok çarpıcı.
Evet, ayrıca Bakara suresine baktığımızda İsrailoğullarına yönelik ilk büyük hitabın iki kırk ve sonrası hemen Hazreti Adem ve yaratılış kıssasından sonra geldiğini görüyoruz. Ve o hitabın içindeki ayetlerden birinde iki kırk bir, onu vahyiye Kur'an'ı inkar edenlerin ilki siz olmayın, evvele kafir şeklinde bir uyarı var. Acaba bu ilk inkarcı olma potansiyeli o ilk katil figürle yani İsrail'le mi bağlantılı? Bu da bir soru işareti.
Vay canına.
Peki ikinci aday kim?
İkinci aday, Esav. Tevrat'ta bildiğimiz Yakup'un ikiz kardeşi. Hani Yakup tarafından hakkı yendiği, aldatıldığı anlatılan kişi. Eğer Meryem suresi elli sekizdeki o İbrahim'in soyundan ve İsrail'in soyundan ifadesindeki sıralamayı kronolojik kabul edersek, İsrail'in İbrahim'den sonra yaşamış olması gerekir. Yakup'un kardeşi Esav bu profile uyuyor. Araştırmacı şu soruyu soruyor. Acaba Tevrat'ta anlatılan o Yakup-Esav mücadelesi aslında daha derinlerdeki bir Yakup soyu, Ali Yakup ile İsrail soyu, Beni İsrail arasındaki ayrışmanın veya rekabetin Tevrat'a yansımış, belki de Yakup tarafının perspektifinden yeniden anlatılmış bir versiyonu olabilir mi? Yani Esav belki de hak iddia eden ama dışlanan İsrail figürünü temsil ediyor olabilir.
Anladım. Üçüncü ve son aday kimdi?
Üçüncü aday, Araf suresinin yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayetlerinde özellikleri anlatılan kişi. Bu ayetlerde yine İsrailoğulları bağlamında geçiyor. Şöyle başlıyor. Onlara şu kişinin haberini anlat. Kendisine ayetlerimizi vermiştik de onlardan sıyrılıp çıkmıştı. Derken şeytan onu peşine takmış, nihayet azgınlardan olmuştu. Ayetlerde bu kişinin en dikkat çeken özelliği hevasına uyması ve tebe'a hevahu olarak belirtiliyor.
Hevasına uyması, bu daha önce İsrail için konuşulanla benziyor.
Evet, işte bağlantı burada kuruluyor. Hani Ali İmran doksan üçte İsrail'in kendi nefsine haram kıldığı şeylerden bahsederken heva motifinin altını çizmiştik ya, burada da aynı motif var. İlahi rehberliği bırakıp kendi arzusuna, hevasına uymak. Ayrıca bu ayetlerin geçtiği pasaj hemen Ashab-ı Sebt, yani Şabat yasağını çiğneyen İsrailoğulları topluluğunun kıssasından sonra geliyor. Araştırmacı soruyor, acaba Şabat gibi sonradan ihdas edildiği düşünülen veya tahrif edilen uygulamaların mucidi, başlatıcısı veya sorumlusu, bu Araf'taki ayetlerde anlatılan başlangıçta ilim verilmişken sonra sapan kişi, yani İsrail olabilir mi? Geleneksel tefsirler bu kişiyi genelde Bel'am bin Baura diye bir isimle eşleştirir ama Kur'an isim vermiyor, sadece tipolojiyi çiziyor.
Bu üç aday da katil Ademoğlu, Esav ve Araf'taki sapan alim, gerçekten hepsi de sadece Kur'an metnindeki pasajlar, sıralamalar, ifadeler arasındaki bağlantılardan yola çıkarak kurulmuş, üzerinde düşünmeye değer hipotezler.
Kesinlikle. Ve işin güzel yanı bu tartışmayı daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda bunun sadece İsrail kimdi sorusundan ibaret olmadığını görüyoruz. Bu bizi daha temel sorulara götürüyor. Mesela Kur'an neden bu kadar ısrarla bir Beni Adem, Ademoğulları, bir de Beni İsrail, İsrailoğulları ayrımı yapıyor?
Bu ikisi arasında insanlık tarihi boyunca süregelen teolojik, belki sosyolojik bir gerilim, bir mücadele mi var? İsrailoğullarının Mısır'la, Firavun'la olan o karmaşık ilişkisi, oradan çıkışları, sonraki çöl hayatı, iniş çıkışlar, bunlar Kur'an'da neden bu kadar detaylı anlatılıyor? Acaba Kabe merkezli tevhid anlayışına karşı Mısır'da veya Filistin'de alternatif bir kutsal mekan, alternatif bir dini politik merkez kurma girişimleri mi vardı? İşte İsrail'in kimliği tartışması bu gibi daha büyük resimleri anlamak için bir anahtar olabilir.
Evet, anlıyorum. Yani bu araştırma aslında bir yandan da bize şunu gösteriyor galiba. İsrailiyat dediğimiz o Yahudi ve Hristiyan kaynaklı rivayetler, kültürel kodlar, bunlar bizim geleneksel tefsir anlayışımızı, Kur'an okumalarımızı ne kadar derinden etkilemiş olabilir. Belki farkında bile olmadan nesiller boyu Kur'an'ı bu dışsal anlatıların merceğinden okumuş olabiliriz. Yazarın da ısrarla söylediği gibi Kur'an'ı kendi terimleriyle, kendi iç bağlantılarıyla, kendi bütünlüğü içinde anlamaya çalışmak çok daha sağlıklı ve önemli.
Kesinlikle. Zaten bu konuda farklı düşünen başka isimler de var. Türkiye'den Oktan Keleş, Ramazan Demir gibi isimler veya Arap dünyasından bazı araştırmacılar da belki farklı argümanlarla ama sonuçta İsrail'in Yakup olmadığı fikrini savunuyorlar. Bu demek ki üzerinde düşünülen, tartışılan bir alan.
Peki türü bu detaylar, farklı teoriler, ayet analizleri, bütün bu yoğun bilgiden sonra dinleyicilerimiz ne çıkarmalı? Yani tüm bunlar ne anlama geliyor özetle?
Şuraya geliyoruz sanırım. Kur'an'ı e, dış referanslardan, geleneksel kabullerden mümkün olduğunca sıyırıp kendi iç tutarlılığına, kendi kavramlarına odaklanarak okumaya çalıştığımızda o çok sağlam, çok kesin bildiğimizi sandığımız İsrail eşittir Yakup bilgisi en azından ciddi şekilde sorgulanabilir bir hale geliyor. Bu kesinlik sarsılıyor.
Ve bu sarsıntı sadece bir isim meselesi değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. Bu durum sadece İsrail'in kim olduğu sorusunu değil, aynı zamanda Kur'an'ın bize sunduğu peygamberler tarihi anlatısını, hidayet ve sapma arasındaki o ince çizgiyi, İsrailoğullarının Kur'an'daki yerini, misyonunu, neden bu kadar öne çıkarıldıklarını, bütün bunları yeniden düşünmemizi gerektiriyor. Yeni sorular soruyor bize.
Yani bu sadece geçmişe dair tarihi bir merak değil aslında. Bugün Kur'an'ı nasıl anladığımızı da etkiliyor.
Tam olarak öyle. Bu, Kur'an'ın kendi özgün mesajını, kendi tarih anlatısını, kendi kavramsal dünyasını yüzyıllar içinde üzerine eklenen yorum katmanlarından, dış etkilerden arındırarak anlama çabasının bir parçası.
Tabii ki yerleşik kabulleri sorgulamak, hani derler ya ezber bozmak, ilk başta biraz rahatsız edici olabilir, zorlayıcı gelebilir. Ama bu tür sorgulamalar metne daha dikkatli bakmamızı, daha önce belki gözden kaçırdığımız nüansları, bağlantıları fark etmemizi sağlıyor. Metinle daha canlı, daha derin bir ilişki kurmaya kapı aralayabilir.
O halde bu derinlemesine incelemenin sonunda size de üzerinde düşünmeniz için bir soru bırakalım sevgili dinleyiciler. Acaba Kur'an'ı dış kaynakların ve yüzyıllardır süregelen yorum geleneklerinin oluşturduğu o filtreleri, o gözlükleri mümkün olduğunca bir kenara bırakıp sadece kendi kavramları, kendi iç bağlantıları, kendi vurguları ve kendi anlatı akışıyla okumaya gayret etsek, bu durum Kur'an'daki kilit figürlere, İsrail gibi, temel kavramlara, mesela Beni Adem, Beni İsrail ayrımı gibi ve Kur'an'ın bize anlattığı o büyük tarihi mücadelelere, belki de Adem'in soyu ile İsrail'in soyu arasındaki o kadim gerilime dair anlayışımızı tümüyle kökten değiştirme potansiyeli taşır mı? Bu sorunun cevabı üzerine düşünmek sanırız hepimizin Kur'an'la kurduğu ilişkiyi daha da zenginleştirecektir.